Sen de ekran karartıyorsan, karartıyorsan yaptığın açıklamanın arkasında duracaksın. Hastayım demeyeceksin. Bugün kafileyle Kayseri'ye gideceksin. Bak ben son ana kadar Galatasaray için mücadele ediyorumu seyirciye söyleyeceksin. Sen bunu yapmadın. Sen söz hakkı ya ne demek ya, sen nerede yaşıyorsun? iki bin yirmi beş yılında Galatasaray Kulübü içerisindesin. Sana söz hakkı nasıl, yani bunun nasıl bir açıklamadır? Kim tanımadı sana söz hakkı? Sana Milan'dan, Inter'den, Barcelona'dan, Manchester City'den sana teklif geldi de Galatasaray buna mı izin vermedi? Biz mi bilmiyoruz? Yani gelmişse İngiltere'nin onuncu, on birinci, on ikinci takımlarından gelmiştir sana bu. Bu teklif başka da gelmemiştir. Şimdi sen transfere on gün kala Galatasaray'ın sağında oynuyorsun, solunda oynuyorsun, santrafor mevkinde oynuyorsun, sol bekte oynuyorsun, sağ bekte oynuyorsun. beş mevkide oynuyorsun. Herkes sana bel bağlamış. Transfere on gün kala senle menajerin Galatasaray Kulübü